Vaftiz kelimesi dalmak, yıkama anlamına gelen baptein, baptizein fiilinden gelmektedir. Buna göre vaftiz bir suya batırma ve yıkanma olayıdır. Ancak şunu hemen belirtelim ki, su sadece vücudumuzdaki kirlerden arındırır. Bizi günahlarımızdan arındıracak olan tek şey tövbedir. Vaftizde günahlarımızın bağışına sahip olduğumuz gibi yeni bir yaşamada hazırlanırız. Şimdi sizlere kilise sakramentlerinden biri olan vaftizi anlatmaya çalışacağız. Eski Antlaşma ve Yahudilikte suyun paklayıcı rolü daha belirlidir. Bu durum, daha sonra vaftizin bir ön şekli olarak görülebilecek olan birçok kutsal tarih olayında göstermektedir. Örnek verecek olursak tufan veya Kızıldeniz'den geçiş, suyun paklayıcılık özelliğini göstermektedir. İncil'de ise vaftiz ilk başta anlattığımız ruhi yıkanmayla paralellik gösterir. Dilerseniz bunun için ilk önce Yahya'nın vaftiz edişinden başlayalım. Yahya'nın vaftizi de İbrahim'in gerçek zürriyeti içinde, artık Tanrı'nın öfkesine maruz olmaktan çıkmış ve gelen Mesih'i bekleyen İsrailliler arasında bir tür kabulü gerçekleşmektedir. Yahya'nın vaftizi sadece günahkarlara değil, tüm Yahudi halkına sunulmaktaydı. Bu tövbe ve bağış amacıyla çölde verilmiş, tek olan vaftizdir. Günahların itirafını ve ritüeller sırasında dile getirilmesi gereken kesin bir tövbe içermektedir. Bir örnek verecek olursak Yahya vaftiz ederken ne askerlere ne de vergi görevlilerine işlerini bırakmasını istemiştir. Çünkü Yahya manevi saflık üzerinde durmuştur. Yahya'nın vaftizi geçici bir düzen tesis etmektedir. Beklenen Mesih'in öncüsüdür. İsa'nın vaftizinden bahsedecek olursak, İsa, Yahya'ya vaftiz edilmeye gelmekte Baba Tanrı'nın iradesini yerine getirmekte ve alçak gönüllülükte bizimle birlikte olduğunu anlatmaktadır. O Allah'ın kuzusu olup, bu dünyanın günahını üzerine almıştır. İsa'nın Yahya tarafından vaftizi, kutsal ruhun bir güvercin şeklinde inmesi ve Baba Tanrı tarafından onun tanrısal evlatlık bağının bildirilmesi ile tamamlanır. Vaftizci Yahya ruhla ve ateşte vaftizi haber veriyordu. Ruh vaat edilen armağandır. Ateş, İsa'nın gelişi ile gerçekleşmeye başlayan yargıdır. İkisi de, Hristiyanların vaftizinde giriş olan, Mesih İsa'nın vaftizinde başlanmıştır. Vaftiz olan kişi ise Mesih'e ait olduğu, ona içten iştirak ettiği anlamına gelir.
Vaftiz ile yeni bir yaşama başladığımız için, kilise, kişilerden Rabbimiz Mesih İsa'ya kesin bir sadakat bekler. Vaftizin en önemli sonuçları şunlardır. Kutsal Ruhu verir. Günahların hepsini siler. Kutsal Ruh vaftiz olan kişinin kalbine Tanrı'nın sevgisini döker. Vaftiz olan kişi yeni bir insan olur. Vaftiz olan, aynı asma ve çubukları örneğinde olduğu gibi Mesih İsa ile bir olur. Vaftiz olan kişi Allah'ın mabedi olur. Vaftiz olacak olan kişi silinmeyecek bir şekilde kutsal ruhla mühürlenir. Bütün hepsiyle özetleyecek olursak vaftiz yeni yaşamımızın ilk adımıdır.